Sürecinde devamlı hep kaptanımızla beraberdik, takımımızla beraberdik. Hüseyin Hocam da zaten burada. Sinan Hocam da bizim, Mustafa Hocam da zaten <coughs> yıllardır Malatya'nın adını dışarıda temsil ediyor. İnşallah e, yakın zamanda da e, başarılı olacağına inanıyoruz. Hani sizlerin de mücadelesini görüyoruz. Takıma yeni katılan arkadaşlarımız da var. Yani Allah emeklerinizi boşa götürmesin. Biz sizlere güveniyoruz. Malatyalı kardeşlerimiz de var. Su olsun, e, Tala olsun. Kardeşimiz, diğer kardeşlerimiz de hani ismini bilmediklerim hakkını helal etsin. Biz memleket olarak size güveniyoruz. Devamlı kaptanımızla istişare yaptığımızda yani dışarıda olduğunuzda, içeride olduğunuzda takımla alakalı e, süreci takip ediyoruz. Tabii maçınıza gelemedik. Malum Malatyaspor'un durumu da e, işler acısı. Onunla mücadele ettiğimiz için e, maçlar da denk gelmedi birbirine. Ama inşallah bu hafta hocam e, maçta olacağız. E, denk gelmiyor zaten.
Sağ olun.
Hani böyle bir süreçte e, memleket olarak, Malatya olarak biz sizinleyiz. Arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle birlikte. Yani biz bunu bugün bunu göstermeye geldik. Pazar günü de inşallah kardeşlerimizle birlikte e, sizlerin yanında olacağız hocam. Yani takımımıza güveniyoruz. İnşallah güzel olacak. Güzel bir galibiyet alıp e, öncelikle ligi
İnşallah, inşallah.